Evet, önce yasal uyarımızı yapalım. İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Ekonomi Patronu'ndasınız. Bazen çok video çekemiyoruz, o yüzden kusura bakmayın. Kısa bir video çekelim dedik. Şimdi bugünkü videomuz L D R, yani Lider Turizm. Yeni anlatmıştık biliyorsunuz. Lider Turizm'in halka arzı henüz tam olarak kapa düşmedi ama kaç lot geldiği ortaya çıktı arkadaşlar. yetmiş sekiz lot arkadaşlar elimize geldi. Bizim de Fatih hocamız da burada Ekonomi Patronu olarak açıklamış. Elimize yetmiş sekiz lot düştü arkadaşlar. Yani yetmiş sekiz lot düştüğüne göre demek ki iki yüz altmış bir bin beş yüz otuz sekiz kişi başvurmuş. iki yüz altmış bir bin beş yüz otuz sekiz kişi başvurmuş. Bunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın gösterelim. Bakın yetmiş sekiz lot düşmüş. iki yüz altmış sekiz bin, yani gerçekten çok büyük bir rakam. Peki lidere geri dönelim. Lidere geri dönelim. on yedi milyon artı üç milyon dört yüz bin, yani yirmi milyon dört yüz bin lot diyor. Ee, zaten hepsi satışa konu olmuştur. on sekiz altmış beşten gelmiş. Yani arkadaşlar bu da üç yüz üç yüz elli milyonluk bir tahta diyebiliriz. üç yüz seksen milyon demiş ama üç yüz elli üç yüz altmış milyon civarı. Arkadaşlar tabii ki pek çok kişi pek çok hesaptan katıldığı için, eşit dağıtım olduğu için e, bu şirketin de güzel gidişi olacağını düşünüyorum. Kaç tavan yapar meselesine gelince bu videoyu Ee, biraz da onun için çektik biliyorsunuz. Ee, bundan önceki videomuzda L D R olarak Lider Turizm'i anlattık, tahlil ettik. Ekonomi Patronu sayfasında bulabilirsiniz. Şimdi Lider Turizm eğer bir tavan yaparsa, yani bir tavan zaten bir şey yok. İkinci tavanında arkadaşlar yirmi elli iki olacak. Bu arada şu hisse fiyatlarını, hisse fiyatlarını lütfen not alın. Neden not alın? Mesela diyelim ki hisseyi tavandan almak istiyorsunuz. Tavandan almak istiyorsanız bu fiyattan girmeniz gerekiyor. Özellikle sonraki günün fiyatından, mesela on sekiz altmış beşten açıldı. E, almak istiyorsunuz. Tavan yaptı o gün. Ne oldu? yirmi elli iki yazacaksınız. Sonraki gün yirmi iki elli yedi. Sonraki gün yirmi dört seksen iki falan da filan da. Eğer bir hesapta elimizde yetmiş sekiz lot varsa ikinci gün karımız yüz kırk beş lira. Ee, gerçi bir yazmış ama birinci günden zaten açılması lazım. yüz kırk beş lira. İkinci gün üç yüz beş lira. Üçüncü gün dört yüz seksen bir lira. Dördüncü gün altı yüz yetmiş beş lira. Beşinci gün sekiz yüz seksen sekiz lira. Altıncı gün bin yüz yirmi iki. Yedinci gün bin üç yüz seksen lira olabilir. Şimdi burada tabii en çok sorulduğunuz soru e, kaç tavan yapar? E, baktığımız zaman orta büyüklükte bir tahtadan bahsediyoruz. Yani üç yüz elli üç yüz altmış milyon civarı orta büyüklükte bir tahtadan bahsediyoruz. E, fiyatın yüksek olması güzel, tatmin edici karlar bırakabilir birkaç tavan yaptıktan sonra. E, genel olarak, genel olarak arkadaşlar baktığımız zaman eşit dağıtımlı arzların üç tavandan aşağı gitmediğini görüyoruz. Yani genelde eşit dağıtım açılan arzlar en az en az üç tavan gidiyor. Benim de öngörüm, benim de öngörüm Ensari'de de gördük. Hatta uyardık. Bize kızanlar oldu. Niye böyle dediniz dediler. Sonra Ensari tavana kilitledi. Ama sonra ne oldu? Tavana düştü. Sonra kalkamadı falan da filan. Ee, biz burada şunu söylüyoruz. Eşit dağıtımlar genel olarak ilgi gördüğü için, büyük katılımcılar olduğu için piyasada çok olağanüstü bir durum olmazsa, ki biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşları da biraz e, Düzelir gibi oldu. Çok büyük bir olay olmazsa, büyük bir sıkıntı olmazsa ben en az üç tavan, yani üç tavanı görmesi, görebileceğini düşünüyorum. Görecektir bence. Yani üç tavanı rahat görmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar ki zaten alt üstü üç yüz lira para bırak. Çok büyük bir para bırakmıyor. Eşit dağıtım sonuçta. E, ne oldu? Tabii birkaç hesaptan girenler var. beş hesaptan, on hesaptan. Onlar için tabii tatmin edici e, karlar bırakabilir. üç tavana kadar gidebilir. E, tabii ki daha küçük bir tahta olsaydı belki daha fazla dört, beş, altı tavanla gidebilirdi. Ama ben en azından öngörüm üç tavana kadar gidilebileceği yönünde. Dediğim gibi piyasada olağanüstü bir şart olmazsa, e, tabi burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öngörü, sadece gördüklerimiz, yaşadıklarımız e, böyle bu şekilde gidebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi piyasada olağanüstü bir durum olmazsa e, lider de gidebilir. Lideri anlattık. Nasıldı? İyi miydi? Kötü müydü? Zayıf mıydı? Bunların hepsinden size zaten bahsettik. E, bundan sonraki arzlarda da bahsedeceğiz. Özellikle e, son durumları Ensari olsun, Gürsel olsun. Pek çok halka arz geldi. Son dönemlerde zaten S P K hareketli. Yarın Perşembe biliyorsunuz S P K bülteni gelecek. O bültende de e, bakacağız duruma. <coughs> Ne durumdayız? Var mı? Yok mu? Ee, yeni arz ne olur? Çünkü özellikle tahtası sığ, yani lotu az ve eşit dağıtım olan arzlar gerçekten güzel gidiyor. Ha bir de temeli güzelse zaten onları durduramıyorlar. Mesela Ensari gerçekten sığ bir tahta. Çok güzel sığ bir tahta. Tam spek olabilecek bir tahta. Ama ne oldu? Ee, fazla gidemedi. Fazla gidemedi. Ee, K'ya panik oldu falan da filan da neyse. Eşit dağıtım üç tavandan sonra bozuldu vesaire. E, tahta hala küçük ama ne olacağı bilinmez biliyorsunuz. Yani böyle zamanlarda bozuluyor. Sonra işte belli yerler kurumlar tarafından toplandığı oluyor. Toplanmadığı oluyor. Uzun süre yatayda gittiği oluyor. Toplananların kısa bir süre sonra iki üç beş ay sonra neyse milleti bıktıktan sonra ateşlenip yukarı attığı oluyor. E, uzun süre mesela bir P C iletişim vardı biliyorsunuz. Çok küçük bir tahta, minik minnak bir tahta ama mesela P C iletişim aylardır öyle yatayda gidiyor. Halbuki çok da küçük bir tahta, bedelli sermaye artırımı yapılamıyor. Tam böyle e, farklı şeyler düşünülebilecek tahtalar olabilir. Tabi bunu bilemiyorsunuz. Bunu piyasa yapıcıları biliyor. Bunu tahta yapıcıları biliyor. Bunu siz bilmiyorsunuz yani. Yani bir Orçay'ın mesela değil mi? O kadar gideceğini kim tahmin edebilirdi ki? E çünkü çok küçük sığ bir tahtaydı ama çok fazla temel açıdan da güçlü bir şirket değildi. Ama E, ne oldu? E, belli bir tavan serisi oldu. Yani bütün arzlarda olduğu gibi. Sonra o tavan serisi bozuldu. Pek çok kişi terste kaldı falan derken e, korkunç bir yükseliş yaşadı. Üst üste her gün tavan, her gün tavan. Tabii sonra tavan serileri başladı. Yani bunlara artık alışığız bu piyasada. Ekonomi Patronu Telegram sayfasını da takip ederseniz, e, Instagram sayfasını da takip ederseniz zaten buradasınız sürekli. YouTube'dasınız. Bildirimleri açık tutun. Abone olun. Biz de size bu gelişmeleri aktaralım. Çünkü bu piyasa dünlük, bugünlük, yarınlık değil. Uzun bir piyasa. Bu piyasa uzun soluklu. Bu piyasada inşallah hepimiz bereketli, güzel kazançlar elde ederiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım daha heyecanlı, yorumlarda yazdığınız gibi Daha coşkulu, yeniden o eski günlerimize heyecanlı, yırtıcı, çarpıcı, yani zevk aldığımız günlere e, erişeceğimiz zamanlara da varırız. Yavaş yavaş modumu yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, çünkü hepimizin bir hayatı var. E, ister istemez tatlı olaylar yaşanıyor, tatsız olaylar yaşanıyor. Canımızı sıkan olaylar oluyor ya da canımızı e, yani sinirimizi bozan bazı olaylar illaki hepimizin hayatında olabilir. Tabii benimki biraz borsa sebebiyle, <laughs> yani zaten biliyorsunuz. Benimki borsa, ekonomiyle alakalı ne yazık ki. Yani hoşuma gitmeyen senetler, beni sinir eden senetler, tahtanın bozulduğu, para kaybettiğimiz, insanın morali bozuluyor tabii. Ha biz onu toplarız. Sıkıntı yok. Biz bir yerden toplar götürürüz yine. Sıkıntı yok da e, yine de tabii ki insanın canının sıkıldığı oluyor. Yani istediğiniz gibi gitmiyor bazen hesap. Ama yine de siz moralinizi bozmayın arkadaşlar. E, sağlığınıza bakın. Kendinize dikkat edin. Tamam mı? Hoşça kalın. Görüşürüz.